Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yusra Kaçmaz'la
Ben kaçmadan oynuyoruz.
Roblox oynuyoruz ama korkunç hamburgerciden kaçış. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüyoruz kanala abone olmuyorsunuz. Çok izliyoruz ama kanala abone olmak yok. Çok zor değil. Bir tuşa basın ya. Allah Allah lütfen. Hadi oyunumuza geçelim. Kızım fazla gerilmene gerek yok.
Çok korkunç. Ha, patates.
Oo bak, korkunç hamburgerci bu, tamam mı? McDonald's'ın vücudundan oluşmuş kafa hamburger. Ve oyunda karşımıza çıkacak yaratıklar bunlar. Şimdi ufaktan içeriye doğru girelim mi? Aha, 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 aha. Nereye gideceğiz?
Baba ben sana karakterleri söyleyeceğim.
Arkadaşım. Abi hamburger al. Derdin ne kardeşim, üstüme gelme. Anam. Vallahi yakaladı bizi Yusroş'um.
Baba bak. 6
Anam, anam, anam. Aa. Bu ne? <laughs> Ne oldu boyumuza birden Allah'ım yarabbim.
kafa büyük, vücut küçücük sıkıntı.
Yusroş bir şey diyeceğim. Gitgide küçülüyoruz derken nereye girdik kardeşim? <gasps> Bu nasıl bir oyun ya?
Bu ne ya?
Oradan oraya sürükleniyoruz Yusra. Ve devamlı etrafta da böyle değişik yaratık.
Aa, patates.
Orada adam varmış ha.
Patatesler.
Bu patates mi?
Bakayım. Adama.
Adam da orada bizi bekliyor. Çıkamamış. Sıkışmış. Çok yediği için sıkışmış. <laughs> Çıkamamış. Arkadaş biz nereye geldik ya? Bu nasıl bir oyun böyle? Zincirlerin üstünden geçelim. Tamam. Geçelim. Sıkıntı yok. Ben geçerim. Ama bu alevler ne böyle? Geçebilecek miyiz acaba? <laughs> Allah Allah. Yukarıda.
Bu ne parkuru ya?
Ana! Bal kabağının içindeyiz biz.
Aa, evet.
Kardeşim?
Şimdi kırıktan
Yol nerede bitiyor? Aşağı atlayalım şuradan. Aşağı atlayacakmışız da. Şuradan atlayacakmışız. Zaten ok işaretlerini görmüyor mu kızım? Ok işaretleri. Tövbe bismillah ya Rabbi, ne diyor? Allah, mısır tarlası derken donutlar geldi, donutlar geldi.
hiç korkunç değil.
Bunun McDonald's'ta bir bağlantısı olabilir mi acaba? Kocaman bir mısır tarlasındayız.
Olabilir.
Abi. Demek ki önüne bakacaksın. Aha! Hapishaneye düştük kızım. Yusruş'um, burada kim var? Kardeş.
Örümcek el.
Allah'ım ya Rabbim, örümcek elde. Gençler, kimse yok mu?
What?
Anam soğan kafa.
<laughs> Hayır.
Hamburger kafa.
Hamburgerin tokası.
Ay.
Abi ne oluyor? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Şşş, bir dakika arkadaş gelme.
Aa,
Ana havuç.
mantar.
Kızım ne mantarı, yakından bakayım. Havuç bu be.
He, mantar turuncu olur havuç.
Allah'ım sana hiçbir şey olmuyor be kardeşim ya.
Beyaz o.
Bir şey.
Sarımsak o. Sarımsak kafa. Sarımsak kafa, hamburger kafa, donut kafa.
Allah'ım düşüyorduk. Arkadan önden her yerden bir şeyler geliyor.
Ve patates kafa.
Abi sen o ayıcık da ne öyleyse?
Ayıcık değil.
<laughs> Ne o?
Yeşillik. <laughs>
Kızım ne yeşilliği işte. Nerede o, nereye gitti? Abi burada önüne arkana bakıyorsun da her an her yerden bir şey, buradan gidecekmişiz bak.
Yeşillik neredesin? Yeşillik.
Yeşillik. Az önce sofrada ne yedik? Az önce sofrada biz yeşil olarak ne yedik? Abicim ne oldu ya?
What?
Roka yedik. <laughs> Roka mı?
I am Rokotas.
Arkadaşlar merhabalar ama bana dokunmadan iyi olur, dokunmaz.
Yol gösteriyor bize giderek.
Kim gösteriyor?
O hamburger ve yeşillik.
Allah'ım böyle bir o klik mi diyor? Beni tıkla, seni tıklamayacağım.
Kalın.
Bir tuzak olabilir o.
Ona tıklarsan onun kendi karakterini alırsın.
Allah! Dişlere bak ya Rabbi maşallah. Yusra nereye geldik?
Alta bak.
Uzay boşluğunda mıyız? Hala geliyor. Oğlum sen o kadar çok yemişsin. Hem hamburgere dönüşmüşsün hem hareket edemiyorsun.
Kedi gibi.
Bunları değiyoruz mu? Değmiyoruz gibi geldi bana. Al işte. Hey! Genç ne yapıyorsun? Abi çok ilginç bir bölüm ya. Çocuk yanlış yere gidiyorsun sen.
Oraya gidecek.
Hayır ya. Ok işareti burada. O yanlış yere gidiyor kızım, tamam mı? Biz doğru yere gidiyoruz. Mı? Ha? Doğru mu gidiyoruz acaba? Allah Allah. Çocuk sen nereden çıktın? Oğlum biz nereye geldik?
Örümcek kafa, patates kafa,
Dumanların içinde. Bir dakika.
yeşillik,
Aman ya Rabbi. O neyin nesi?
yeşillik kafa.
Yusra. Kızım eline bak Allah'ım, elinin çirkinliğine bak ya Rabbim. Bu nasıl bir el böyle?
Yeşil, bak şimdi karakterleri söylüyorum.
Allah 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 Allah, kaç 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 kaç.
Bak şimdi karakterleri söylüyorum. Yeşillik kafa, hamburger kafa,
He. He.
patates kafa.
Anam kendi zıplatıyor.
Ondan sonra örümcek kafa.
Evet. Zıplat oğlum. Başka ne kafa? Hayalet kafa. Hayaletin bütün vücudu burada.
Hayalet kafa.
Bütün vücudu burada düştü.
Buraya geleceğiz zaten.
Bak ok.
Bir dakika, biz kestirmeden geldik, farkında mısın?
Evet.
İnşallah yanarsak baştan başlatmaz. Bunlar bir şey yapmaz değil mi? Şunların üstüne gene basmıyor. Bir dakika, bu ne? Give me a hook. Me too diyor.
Give me out. Give me out.
Bura neresi?
Out. Yeşillik kafa geliyor.
Abi sen nesin öyle? Bu bildiğin lahana. Yusuf!
O zaman lahana kafa.
Yusuf çok tatlı değil mi? Ama gözleri tavana bakın. Anam nereye gitti o? Kayboldu ya. Allah Allah.
Ayıcık.
Arkadaşım nereye gitti güzel?
Sana onun hikayesini, örümcek hikayesini anlatayım mı?
Duvarda gördüğümü sen görüyor musun? Şu ne? Anlat bakalım nasıl bir şeymiş o.
Eskiden burası çok güzel bir hamburgerciymiş. Ama bir tane adam gelmiş.
Evet.
Bütün eşyaları çalmış gitmiş. Onlar da sinirlenmiş, sinirlenmiş. Kendi canavar, içindeki canavar onu bekliyormuş. Canavar olmasına kadar. Canavar olmuş, olmuş, olmuş. Ya içinden canavar çıkmış. Ve hepsi canavar olmuş.
Of. Kalbim bir anda böyle bir çarpıntı aldı gitti. Ne diyorsun kardeşim? Waiting for you diyor.
Ve paylanço.
What are you planning? What is happening? Follow me Jess. Benim adım Jess değil kardeşim. Nereye gitti o?
Sen nereden Yusra?
Nereye gitti o? Yusuf nereye gitti o?
Gitti işte bir yere.
Ne demek gitti?
Bak sen...
We want to be something. Evet. But they just want to stop. We won't stop. Ne oluyor kardeşim? Try so hard to stop them. But Magnus want to teach you all. Evet. Arkadaş neler anlatıyorsun? Bir adım atıyoruz adam çıkıyor tekrardan bak. Burada da çıkabilir. There isn't much
There isn't much of it.
time. Yes, our family is really for great. What you can do? I am just it. Oh! You must be the. Oh my God! <laughs> Ben şimdi I want to help you with this my house. Oh! Fine, let's find Ricky. Wow! Then jumped into the BBC. Oh my God! Neler oluyor? Bir dakika, oyun başladı.
Oh my God, neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor?
Arkadaş aşağı mı atlayacağız gene?
Oh my God, neler oluyor?
Oba.
Ben ne yapayım?
Of.
Oh my God, Recep really Pascal
Devam etmek de Bitti mi? Thank you for playing and have an amazing Halloween. Değişik Halloween diyor.
Yukarı çıkacağım sağ. Karakterler çıkmadı.
Aha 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 aha. Çık çık bak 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 bak. Çıksana oğlum. Çık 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 çık. Tamam çıktı o, evet tamam. Allah Allah Allah, nereye geldik? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz gençler? Aa, anam anam tatlılığa bak.
Aa, buz kafa.
Yusra. Oyun bitmiş.
Dur dur dur, sayacağım.
Bak bu mavi olan, bu kedicik.
Hayır hayır dur.
Bu dondurmadan bozma.
Kedicik.
<laughs>
Kedicik. Bak oraya.
Bak üstünde yazıyor.
Patates kafa.
Havuç.
Havuç kafa.
Bu dondurma kafalı bir şeye benziyor.
Dondurma kafa, kedi kafa.
Kedi kafa. Balina kafa.
Hayır.
Evet baline. Bu o donut.
Havuç kafa, donut kafa, hamburger kafa.
Bu hamburger. Bu çirkin hamburger. Bu da ponçik hamburger. Arkadaşlar hamburger canavarından kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bayağı içine girdim oyunun. Sizler de oyunun içine girdiyseniz ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.